Bu anahtarla beraber bu ailenin sorumluluğunu da sana veriyorum. Benim için en büyük servet oğlum, torunum ve de sizlersiniz.
Siz onlar için doğru kızlar seçmişsinizdir. O yüzden eminim. Tolumolu da onları mutlaka beğenecektir.
Onları hemen evlendirmeyi planlıyorlar. Ben ne olacağım? Beni düşünen hiç kimse yok.
Lütfen şimdi söyle bana. Seni bu kadar mutsuz eden şey ne?
Hey, ne oluyor?
Üzgünüm Tolu.
Sona, sen ne saçmalıyorsun böyle?
Sesini yükseltme. Bu arada giderken asıl hazinemi yanıma aldım. Bu insanlar asla benim olmana izin vermezler. Birlikte yeni bir hayatımız olacak.
Masum yeni bölümüyle Cuma günü Kanal 7'de.